Araç sahipleri dikkat! Motorlu taşıtlar vergisi de zamlandı. Resmi gazetede yayımlanan kararla motorlu taşıtlar vergisi iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üçün yeniden değerleme oranı olan yüzde elli sekiz nokta kırk altı oranında arttı. iki bin yirmi üç yılında bin dört yüz yetmiş dokuz lira motorlu taşıtlar vergisi olan bir aracın iki bin yirmi dört yılı vergisi iki bin üç yüz kırk üç lira, üç bin üç yüz yirmi üç lira olan motorlu taşıtlar vergisi olan bir aracın iki bin yirmi dört yılı vergisi ise beş bin iki yüz altmış beş lira oldu. Elektrikli motorlu araçlar içinse tarifenin dörtte biri oranında vergi ödenecek. İşte araçlara göre iki bin yirmi dört yılı için M T V oranları. sıfır bin üç yüz motor, taşıt değeri yüz seksen bin altı yüz liraya kadar bir üç yaş iki bin yüz yirmi liradan üç bin üç yüz elli dokuz liraya çıktı. dört altı yaş bin dört yüz yetmiş dokuz liradan iki bin üç yüz kırk üç liraya çıktı. Taşıt değeri yüz seksen bin altı yüz üç yüz on altı bin dört yüz lira arası bir üç yaş iki bin üç yüz otuz liradan üç bin altı yüz doksan iki liraya çıktı. dört altı yaş bin altı yüz yirmi altı liradan iki bin beş yüz yetmiş altı liraya çıktı. Taşıt değeri üç yüz on altı bin dört yüz lira ve üstü bir üç yaş iki bin beş yüz kırk beş liradan dört bin otuz iki liraya çıktı. dört altı yaş bin yedi yüz yetmiş üç liradan iki bin sekiz yüz dokuz liraya çıktı. iki bin bir iki bin beş yüz motor, taşıt değeri beş yüz altmış beş bin beş yüz lirayı aşmayanlar bir üç yaş yirmi altı bin sekiz yüz seksen beş lira, dört altı yaş on dokuz bin beş yüz on yedi lira. Taşıt değeri beş yüz altmış beş bin beş yüz lira ve üstü bir üç yaş yirmi dokuz bin üç yüz otuz iki lira, dört altı yaş yirmi bir bin iki yüz doksan lira.